Herkese merhaba. Bugün size tanıtacağım kitap Astana Yayınlarından ikinci baskısı çıkan Türkiye'nin Konumu. Yazarı Profesör Doktor Anıl Çeçen. Sayfa sayısı 442. Türkiye Cumhuriyeti dünyada ortaya çıkan yeni büyük değişim rüzgarlarının etkisiyle Soğuk Savaş sonrasında sarsıntılı bir döneme girmiştir. İki kutuplu dünyadan çok kutuplu yeni döneme geçilirken, bölge ülkeleriyle birlikte yeni emperyal saldırılara maruz kalan Türkiye Cumhuriyeti, değişimin dayatmalarına karşı direnerek geçmişten gelen kazanılmış haklarını korumak ve bunun için de yeni dünya düzeninde daha iyi ve güvenli bir yere sahip olmak durumundadır. Bu nedenle jeopolitik konuların daha açık tartışılması ve Türkiye'nin değişen jeopolitik durumuna en verimli bir çizgide uyum sağlaması gerekmektedir. Elimizde tuttuğumuz bu kitap, Türkiye'nin jeopolitik konumunu ortaya koyarak, Türk devletinin bu dönemeçten hasara uğramadan çıkabilmesi amacıyla hazırlanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin harita üzerindeki konumunu bilenler, Türkiye'nin geleceğinde daha fazla belirleyici olacaklardır. Kitaba Astana Yayınları web sitesi ve tüm kitap satış sitelerinden ulaşabilirsiniz.